Bugün günlerden iki Ekim Cuma, saatlerimiz on altıyı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Araştırma üniversiteleri arasına ismini yazdırmak için sürekli çalışan Ege Üniversitesi'nde Rektör Profesör Doktor Necdet Budak bu hedefteki en önemli kriterlerden biri olan uluslararasılaşma çalışmalarına ilişkin bir sunum gerçekleştirdi.
Ege Üniversitesi'nin iki bin yirmi üç akademik vizyonu kapsamında gerçekleştirilen uluslararasılaşma stratejilerinin anlatıldığı sunuma senato üyeleri, akademik ve idari çalışanlar katıldı. Rektör Budak sunumunda uluslararasılaşma alanında Ege Üniversitesi'nin başarılarını, yapılan çalışmaları ve gelecek hedeflerini anlattı.
Bizim eğitimde, öğretimde, kültürel anlamda uluslararasılaşmak zorunda olduğumuzu bilmemiz lazım. Devletin o alanlardaki başarı hikayesi eğitim öğretimle de paralel olması gerekiyor.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Deri ve Zührevi Hastalıkları Anabilim Dalı bünyesinde kullanılmak üzere alınan In vivo Reflektif Konfokal Mikroskop cihazı Türkiye'de aktif olarak çalışan tek cihaz olma özelliğini taşıyor.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Deri ve Zührevi Hastalıkları Anabilim Dalı bünyesinde kullanılmak üzere alınan In vivo Reflektif Konfokal Mikroskop cihazı, Türkiye'de aktif olarak çalışan tek cihaz olma özelliğini taşıyor.
Kolaylıkla örnek alabildiğimiz, aynı teşhisi koyabildiğimiz bir imkan. Türkiye'de tek olan bir cihaz. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanemiz A plus bir hastane. Bütün ana bilim dallarımızı, bütün kliniklerimizde altyapımızı yeniliyoruz, güncelliyoruz. Uzun yıllardır güncellenmeyen e, ekipmanlarımızı güncelliyoruz. Bütün amacımız e, bölgemize, ülkemize ve vatandaşımıza en iyi sağlık hizmetini bu güçlü akademik kadroyla verebilmek. Bunun için de Ege Üniversitesi Rektörlüğü olarak Maliye Bakanlığımız nezdinde e, devletin imkanları doğrultusunda e, en iyi sağlık hizmetini verebilmek. Bunu da en iyi şekilde yapabilmenin gururunu yaşıyoruz. Hocalarımıza e, bu anlamda teşekkür ediyorum. Her zaman da maddi ve manevi olarak yanlarında olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Bu görmekte olduğunuz cihazımız In vivo Reflektans Konfokal Mikroskop adını verdiğimiz bir cihaz. Dermatoloji cilt hastalıkları konusunda dünyada akademik açıdan en üst düzeydeki cihazlardan birisi. Bize derinin üst tabakalarını biyopsi almadan canlı dokuda, canlı hücreleri görmemizi sağlıyor. Şu anda Türkiye'de aktif olarak çalışmakta olan tek cihaz.
Bu olanağımız olabildiği için çok şanslıyız tabii. Üniversitemiz bize bu imkanı sağladı.
Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, eğitimde yeni normal uygulamaları kapsamında üniversitenin birimlerine ziyaretlerini sürdürüyor. Rektör Budak, Tıp Fakültesi'nin birimleriyle pandemi önlemleri kapsamında bir araya geldi.
Bünyesinde kırk üç anabilim dalı bulunan Tıp Fakültesi'nin birimleriyle düzenlenen açık hava toplantılarında eğitim, öğretim ve araştırma faaliyetleri değerlendirildi. Sağlık çalışanlarının salgın sürecinde önemli bir savaş verdiğini söyleyen Rektör Budak, salgın sürecinde fedakarca çalışan sağlık personelimizin istekleri ve beklentileri doğrultusunda sağlık alanına maddi ve manevi desteğimiz devam edecek diye konuştu. Rektör Budak, anabilim dalı ziyaretleri sırasında pandemi sürecinde görev alan sağlık çalışanlarına teşekkür belgesi takdim etti.
Ege Üniversitesi'nde on yedinci Paramedik Eğitimi Koordinasyon Kurulu toplantısı ve birinci Uluslararası Paramedik Eğitimi Sempozyumu çevrim içi olarak gerçekleştirildi.
Onursal Başkanlığını Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ın üstlendiği etkinlikte Covid on dokuz sürecinde paramedik uygulamaları, salgın sürecinin paramedik eğitimine ve mesleki yaşama etkileri gibi konular yurt dışı örneklerle tartışıldı.
Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, çevrim içi öğrenci toplulukları güz buluşmaları etkinlikleri kapsamında Egeli öğrencilerle buluştu.
I E E E, Ege topluluğundan öğrencilerin katılımıyla gerçekleştirilen çevrim içi öğrenci toplulukları güz buluşmaları etkinliklerinin ilk yayın konuğu Rektör Profesör Doktor Necdet Budak oldu. Online olarak düzenlenen etkinlikte öğrencilerle bir araya gelen Rektör Budak, öğrencilerimizle çevrim içi de olsa beraber olmaktan mutluluk duyduk. Yeniden buluşacağımız günleri sabırsızlıkla bekliyoruz dedi.
Rektör olarak biz öğrenciyle rektör arasındaki duvarları Ege Üniversitesi'nde kaldırdık. Bize öğrenci kolaylıkla ulaşıyor.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat on altıda Ege Üniversitesi televizyonu'nda buluşmak dileğiyle mutlu günler dileriz.